En düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz liraya çıkarıldı Nisan ayı içerisinde, değil mi? Nisan içerisinde. Bu çok güzel bir gelişmeydi, takdir ettik. Ama ne dedik? Dedik ki bak, sosyal sigorta tekniğinden bahsediyoruz. Ne kadar ekmek, o kadar köfte. Yüksek ücret ödeyenin oransal anlamda ücretin de yüksek olması lazım ki sistemde sürdürülebilir olsun. İnsanlar kaçmasın, ücret kaçırmasın. Dolayısıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'nun aktüeryal dengesi bozulmasın. Şu anda yedi bin beş yüz T L'nin içerisinde beş bin T L, beş bin beş yüz, altı bin, yedi bin gibi kök ücreti olanlar var. yüzde yirmi beşlik zam bunlara yansıyacak mı diye baktığımız zaman bakın burada çok çarpıcı bir örnek görüyorum. Şimdi Haziran ayında asgari ücret sekiz bin beş yüz liraydı. En düşük emekli maaşı, en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz liraydı. Benim yaptığım hesaplamaya göre asgari ücretin netini yüzde seksen sekizini alıyordu en düşük emekli. Şimdi asgari ücret on bir bin dört yüz lirayı geçti. Dolayısıyla en düşük emekli maaşının sadece asgari ücret bazında korumaya çalışsak bile en düşük emekli maaşının on bin üç yüz otuz dört T L olması gerekiyor. Peki bu yapılmadığı takdirde sadece yüzde yirmi beşle sınırlı olduğu zaman yedi bin beş yüzün altında olanların durumu ne olacak diye baktığımız zaman kök ücreti altı bin lira ve altında olanlara hiçbir zam olmayacak. Yani siz yedi bin beş yüz T L'nin altında maaş alıyorsanız kök maaşınız beş bin lira, beş bin beş yüz, altı bin lira ise yüzde yirmi beş artıştan bir kuruş bile faydalanamayacaksınız. Eğer ki kök ücretiniz yedi bin T L ise bu durumda yüzde yirmi beş zamlı maaşla birlikte yedi bin beş yüz T L yerine sekiz bin yedi yüz T L maaş alacaksınız. Yine maaşınız sekiz bin beş yüz T L ise S S K ve Bağkur emeklileri için diyorum on bin altı yüz yirmi beş T L yükselecektir. Memurlara bakacak olursak düşünün, memurlarla ilgili yirmi iki bin T L yükseltildi. Dolayısıyla e, en düşük bekar çalışmayan bir memur maaşını baz aldığımız zaman en düşük memur emekli maaşının on beş bin T L'yi geçmesi gerekiyor. Ben bunu neye göre söylüyorum? Kurallara göre söylüyorum, mevzuata göre söylüyorum, kafadan söylemiyorum. Yaptığım matematiksel hesaplamalara dayalı söylüyorum. Ancak memur maaşlarına yapılan zamlar emeklilere yansımadığı için yüzde yirmi beş artışla birlikte en düşük memur emekli maaşı yedi bin dokuz yüz bir T L'den dokuz bin sekiz yüz yetmiş yedi T L'ye yükselecektir. Yani on bin T L'yi bulmayacak. Dolayısıyla bu durum yerel seçimler öncesi gerçekten emekliler için çok can sıkıcı. Çünkü açlık sınırının çok altında bu rakamlar. Düşünün, Türk İş'in Mayıs ayı açlık sınırı bile on bin liranın çok üzerinde. Siz en düşük memur emekli maaşı yüzde yirmi beş zama rağmen dokuz bin sekiz yüz yetmiş yedi T L olursa, en düşük S S K Bağkur emekli maaşı da yedi bin beş yüz T L'de kalırsa bu durum zaten açlık sınırının altında. Dolayısıyla evet, zor durumdan geçiyoruz. Enflasyonist bir ortam var. Aynen katılıyorum. Fedakarlık yapmamız lazım.
Ancak enflasyonun sorumlusu, sorumlusu kesinlikle memurlar, çalışanlar, işçiler ve emekliler değildir. Elbette ki bizler de fedakarlık yapacağız. Başka kaynaklara yönelip emeklilerimizin rahatlatılması lazım. Ve yetmiş dört yıllık emeklilerle ilgili, emeklilerle ilgili olan kuralın bozulmaması gerekiyor. Zira ondan sonra memurlar açısından da, memur emekliler açısından da artık intibak sorunu gündeme gelecek ve seyyanen öncesi, seyyanen sonrası gibi sistemin bozulmasına yol açılacak. Ben şunu söyleyeyim, son, son, şu, son olarak şunu söyleyeyim. Cumhurbaşkanımızın bütün yaptığı her icraata kesinlikle ben sonuna kadar takdir ediyorum ve destekliyorum. Cumhurbaşkanımız vermiş olduğu sözleri kesinlikle yerine getirmektedir ve bu zamlarla da ilgili seçim öncesi verilen vaatleri, defalarca tekrarlanan vaatleri ve sözleri kesinlikle yerine getireceğini düşünüyorum. Bakın o kadar çok sorunlar olmaya başladı ki ben sürekli e, Çalışma Sosyal Güvenlik Derneği Başkanıyım, emeklilik boyutu, bürokrat olarak çalıştım. İlk hükümet döneminde Çalışma Bakanlığı'ndaki komisyonlarda çalışan, yani sistemin her yanında çalışan bir uzmanım. Şunu söyleyeyim. Kuralları bozmamamız gerekiyor. Bakın şimdi yirmi iki bin T L'lik maaşın yükseltilmesinde bile defalarca ben dile getirdim. Bu seyyanen zam meselesi gerçekten Türkiye yüzyılının önünde büyük bir engel olacaktır. Bakın seyyanen zam Türkiye yüzyılının önünde önemli bir engel olacaktır. Seyyanen zam ne kadar yüksek olursa Türkiye yüzyılının önünde bir engel olacaktır. Dünya dijital çağa gidiyor. Biz dijital çağa gidiyoruz. Dolayısıyla kamuda beyinlere ihtiyacımız var. Yüksek vasıflı kendine yatırım yapan kariyer meslek sahiplerine ihtiyacımız var. Ve dolayısıyla seyyanen zam yaptığınız zaman nitelikli olan, beyin gücü olan kişileri de siz en alta doğru getiriyorsunuz. Bu durumda insanlar biz kendimizi niye bu kadar yetiş, yetiştiriyoruz, niye bu kadar eğitime harcıyoruz? O zaman biz de ne yapalım? Vasıfsız bir şekilde bulunalım diye söz etmeye başlar ve maalesef kurallar başlar. Benim beklentim özellikle e, ilerleyen dönemde kamu personel rejiminin yeniden yeniden masaya yatırılacağı ve neşter atılması yönünde ve bu ücret yelpazesinin yeniden düzenlenmesi. Yine ben e, sadece sosyal güvenlik uzmanı değil, sosyal güvenlik kurumunun tüm aşamalarında baş müfettişliğe kadar yirmi sekiz yıl çalışan bir uzman olarak, sosyal güvenlik reformunun ilk kitabını yazan uzman olarak şunu söylüyorum. Sosyal güvenlik reformunu biz iki bin altı yılında yaptık. Yani dolayısıyla kaç yıl geçti aradan? Epey bir zaman geçti. Sosyal güvenlik sistemimizi bizim masaya atmamız lazım. Türkiye Gazetesi'ndeki köşemize de söyledik. Sayın Bakanımız Vedat Işıkhan akademisyen kökenli ve bilgiye önem veren bir insandır. Dolayısıyla emeklilik sistemini biz günlük politikalarla sürdüremeyiz. Neşter atmamız lazım. Emeklilik sistemini A'dan Z'ye tüm boyutlarıyla ele almamız lazım. Kademe boyutudur, e, intibak sorunudur, aylık bağlama oranıdır. Bütün bunlarla ilgili ben önümüzdeki süreçte özellikle yerel seçimlerden sonra Tüm emeklilik sistemimizle ilgili, sosyal sigorta sistemiyle ilgili köklü bir reform niteliğinde bir düzenlemenin yapılacağını beklentisi içerisindeyim ki yapılması elzemdir.
Peki.
Çünkü E Y T'lerin emekliliğiyle birlikte biz birinci sosyal güvenlik reformundan itibaren, yani doksan dokuz yılından itibaren yaptığımız düzenlemelere rağmen, bir düşünün, ben müfettiş kökenliyim, kayıt dışı istihdamla ilgili Cumhurbaşkanımız döneminde yüzde elli beşlerden yüzde yirmi altılara kadar kayıt dışılık düşürüldü. Çok güzel düzenlemeler yapıldı. Teşvik yoktu. Teşvik sistemi getirildi. Dolayısıyla buna rağmen şu anda aktüeryal dengeye baktığımız zaman bir nokta dokuzdu. bir nokta dokuz bir şey biliyor musun? Çok düşük. Yani bire iki değil. İki kişi çalışacak, bir emekliyi emekli edecek. O pozisyonda bile değil. E Y T'lilerin emekli edilmesiyle birlikte bu durum ne kadar düşecek? bir nokta üçe kadar düşmesi bekleniyor. Bakın ben burada Sayın Bakanımız, Çalış-, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Işıkhan'a tekrar söylüyorum. Tekrar sesleniyorum. E Y T düzenlemesi esnasında da söyledim. Bu işin birçok boyutu var. Siz bunu bir bütüncül yaklaşımla ele almanız lazım. Özellikle aylık bağlama oranı, aylık bağlama oranı defalarca söylüyorum. Aylık bağlama oranını düzeltirseniz insanlar çalıştıkça daha çok para kazanacaklarını gördükleri takdirde, insanlar çalıştıkça ödüllendireceklerini gördükleri takdirde emekli olmaktan vazgeçerler ve emeklilik sistemde daha uzun süre kaldıkları takdirde devlet kazancı çıkar. Nasıl kazanç çıkar? Bir, o kişiden prim almaya devam eder. İki, emekli maaşı da ödemez. Maalesef biz aylık bağlama oranını düzeltmedik ve biz aylık bağlama oranını düzeltmediğimiz takdirde yüz binlerce kişi, ya benim zaten primim dolmuş, daha çok çalışırsam nasıl olsa yedi bin beş yüz T L taban maaş alacağım deyip ne olacak orada?
Peki.
Sistemden kaçacak. Sistemden kaçtıkça bizim devletimizin göz bebeği olan Sosyal Güvenlik Kurumu'nun dengesi daha da bozulacak diyor.